Hem hani sana ne bir işte popülerliği yolla e. Bir de bu yüze satın e. 15 kal lazım diye. 15 kal. 1500 dedi bir gün ha. 15 bin lazım da bu şey seçim. 100, 100 bin olmağa. Şöyle Sen de Burası da. Ben görüyorum. Ha. İzleyicimiz yok Sılka. Hemen sılkanı yok. Hemen sılka olmayacağım. Deyən Nizat Rus evdeki internetine bakacak da. Mən burada değişiklik gelmişim biraz. Bilmek istedim ki yine tutulur tutulmur. Youtube. Youtube'a girdim. Kanalın adı Rəşad. Rəşad. ad bu. Bu A da da. B Rəşad. Rəşad. da Rəşad. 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 A Rəşad. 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 Rəşad.

dəfə çıxdı. Hə. Hə. 31 32 dəqiqə olmuşsa. Nizar oynayırdı və. Yol lazımdır. 2 dəqiqələşmə. Zlidə çəliyir bir nəfər. Bir də atıram sənə səhifəni. Gə şey, bax görən. Bunu qoy. Gör səsməsi nətcə də çıxır. Ya يا <applause> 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 aman canlı yana düşdümü? Ayəm. Hə? Gidə baxa bilmədim əməmi. Biaxla belə şeylə yollanmışdı. Baxa bilirdim. İndi heç biaxçı kimi gəlir. Yəni biaxla canlı yayım var idi ha. WhatsApp-a. Yenə də o batsa. gəldi. Yo, həmən kimi gəldi yəndən. Görürəm. Çağam bir yerdə varaq göstərər mən də. Deyəsən ola bilməz.

Koyayım livik koyayım herhangi bir koyayım livik koyayım herhangi bir koyayım livik koyalım livik de sesini bekledin sen de bir sallamıyor suya şimdi gire Gelmeyiz silmeyiz gelmeyiz Gelmeyiz Bence onları ben silmeyeceğim Dostum Sildim diye sen onları Şimdi <laughs> bakalım. Başlar mı? Öyle bir şey bak. Sözüm de kaçıştan da değilim. Sağ olun, sağ <laughs>

Var va. İkideyə daxil ol, sən çək. Haracı, buracə yoxsa hadəsə düşəy, maraqlıdır.

Yok tabacağım onu sen mi Tamam bunu? Hayda, sen sen bitemedin ha. Bu oldu. Havadan e kadrosu sakin hükümsü atır. Ama boz 100% deyə bilərəm Ai tää mä tätä tätä. Ai Ta Ei vielä kuulu. Tää ta tää ta Kamala, ta. Sol tarafta geldi. Sol taraftan ayak sesi geldi. O çıktı O an hiç haber yoktu bundan. Bak kimi çözdü lan? Ya ayrı adamlar. Ha, bu kimdir? Nə vardur? Pastare bax. Nə evsiz nə var nə. Həmişə Həmişə canlı yayımda da uşaqlar, yəni bizim bəzəs. Amma bildim də nə girdim baxım, donuzdan oynayırdı, marağım övür çıxdı qırağa. Yo, indi bir də danışım, burası yoxlamaq lazımdır ki, yenə donur yoxsa yox. Nə bilərsən? Bəzi oldu. Ya canım, mən xəbər nöqtəmdə başlandam da YouTube-da. Qrup atmışam. Qrup atmışam 2 dəfə baxma. Qrup atmışsan? Bir ağalı, gəlincə yorğun oldu. Çıxın bir ağalı. Girmişəm da səsin içində. Yorğun olsun çıxın qardaş. Ay çatsın, çatsın. Çatsın da daha iyidir. Sən bilirsən. Allah. Sən elə nə edirsən, baxmırsan da yerinə. Bu telefonda part var. bir şey olmuşsun da nasıl partner olmuşsun kan koy de yazdım diye yani ki, ben de de adam da o miragaman sen de Ben <laughs> <Menden>, de <laughs> ne kadar? Ne kadar yüzde kim da bilmem bak adam adam karakteri cezmi sen düzenle gelirsen gel. Orada olmalı, da. sonra olmalı. Yani hata be, evet, ne

Killer'in adı gelmez dur. Burada Killer'in adı gelmez. yaz şey 20 yan var. Güzelsin. Oyoo. yazmada hiç hiç bir burada. Ve bundan önce ne gelmiyor? bileyim valla ben de daha da şu. ben ne gösterdim? Sen de ben ne

Mən bilmirəm, naçıdı bir mata leqef idi. Nəsə olmalı idi. Hə, görəsən yaş tap. Kim mata? Haçı dəyə. Nə apələməz. Bizə ayrı dost yoxdur. Ayrı dost yoxdur bizdə. Bizə tamısının naçıdıklərindən bu. Qulaq yeka var, qulağa da gir. İstəmir içmə ol İbrahim olar. <laughs> <laughs> bu çox dey bu naçıdı, yəni var. Bir də nə

N'apışkı oluyo? Salih, başçıysa ha? Evet. Oynadın mı akşamları da? N'aveyni istiyosun, dinlen ha? LB koy, LB koy. Koydum herhangi. Bir. herhangi bir şey. Baydın, Runic, ne Sen de ana- Auto Hazır Ama onu oynayabillem de, kardeşim. Böyle herhangi bir marağı yoktu affey. Ne farkı ki? Çok fazla. Şimdi oynayabilen de şey, çok fazla. Çok fazla. Eşitsiz beni Bilmiyorum birinin sesim gelmiyor gelmiyor Bir isim inşallah Öldür de Ben şöyle Biziram, gəyiziram biz. Palaqan nədir o, Əmir? Bu paqala. Əmir deyim. Mən məşəqlənməyəm, mən Əmir demirəm. Mən adın çağıram. İndi bə Əmir deyim mən. Payo, Rəşad. Nə isə şum var? Rəşadəm, Rəşadəm. Bu nə isə şum var? 43, 42, 45. Buyur, bağışla, bağışla. Gəcəsinə. Allahım dostluğun səsinə çox bir uzaqdır. 24-25 yaşlıyıq biz. Allah yaxşı. Allah canım. Nə səyahətə məcəl? Nə məlaq yandı yoxdur sən. Baba. Ha Ay, inşallah, inşallah. Əmim deyərəm. Olmaz əbaba deyir. Gözləy baba. Baş sənsən bir də yerə, hər kəsən bir də yerə, hər kəsən bir də yerə. Əmim

o jills'ko benim. Tam oynayamam sence respawn. Dur. da var. Yeşil var burada. HP sad yok. Vur, vur. Bir daha pompalı bir daha o <laughs> yüze <laughs> Bir de Bir <pompa> <laughs> tam son. orada, boş ne Ben sağ çekirdik. şimdi size bir de bu zor. Ha. Bu, da var Allah. Da... Ne gördün ne? Bu şişiren de ben kardeşim. Ha şimdi kardeş. Tamam. Durmam diyor. Yumuş da bilmiyor. Tamam. Tamam. Oye, bu şimdi gelecek. Ben yine falle vuracak şeyim. Pompalıyor, dur bakayım, uzi adamlar var adam var. Tamam sonra ona tekrar Tamam sonra ona tekrar vuracağım. Atam dizdiğimi biraz. Pompom var, güçlü Allah'ta. Ay yok, elim var, Burada bir ses geldi. <laughs> ses bir Allah. Allah. Ya Umut Hoca işte yok ver. ya imkan vermezler. Adam, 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 adam Allah Allah Allah, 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 Allah. İbrahim bir an bir yerde. Hiç konuşmayacağım bak yerde seni.

Kaçma botun yanına, gel yanımıza. Kurdayım da bak. Ola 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 ola. Arkadan vurdular lan bizi. Maşın geldi. Mantre, Gele... Ay. Birim bayatın içine. Arka, kaba. Birim bayatın, maşına <suori> birim bayatın. <suori> Ay da okay. ne var ya. Ana bu ne? Çille çille gör ne varsın ha çille. Yanımızda dön. da e, göz kabağımda da ya. Piyaz su bir yere. Amra amra. Çille çille Allah çeme. Azet bunlar öldü. Bitirdim ben tam Kildir, bir de ben kaldım. Tam sözü. Hem içerim ben kurtar. aldı adamlar vay. Değiş attı oradan. Hem içiye bir akşi Ne vurdular gelme. Ne vurdular gelme. Gelme. gelme, gelme. <gülüyor> gelme. <gülüyor> canım. Ama canım da ne yapıyor Canım da yok idi. Allah <laughs> <laughs> boşka takım geldi o ya. Tam.